Yeterince uzun, ağırlığı önemsiz esnemeyen ipin ucuna kütlesi farklı cisimler bağlanıyor. Sistem serbest bırakıldığında grafiklerin hangileri doğru çizilmiş olabilir? Arkadaşlar birinci grafiğe baktığımızda hız zaman grafiği verilmiş. Eğer burada L'nin kütlesi daha büyük ise L cismi aşağı doğru hareket ederken K cismi yukarı doğru hareket eder. Burada K ve L cisimleri aynı ipe bağlı olduğundan T süre sonunda K'nın hızı artı V kadar ise L'nin hızı eksi V kadardır. Grafiğimiz doğru. İkinci grafiğe baktığımızda ivme zaman grafiği verilmiş. Arkadaşlar burada K ve L aynı ipe bağlı olduğundan K ve L'nin ivme büyüklüğü aynıdır. Yalnız K'nın ivmesi pozitif ise yukarı doğru gittiği için L'nin ivmesi negatiftir. İfademiz, grafiğimiz hatalı oldu. Üçüncü grafiğe baktığımızda K'nın ağırlığı en büyük olacakmış. Ekranı bir temizledim. K'nın ağırlığı arkadaşlar büyük olursa bu durumda K aşağı doğru giderken L yukarı doğru gider. L'nin yukarı doğru gidebilmesi için T'nin L'nin ağırlığından büyük olması gerekir. İp değişmese kuvvet değişmez. Burası T kadardır. K aşağı doğru gidiyorsa bu durumda K'nın ağırlığı da T'den daha büyük olmalı. Kuvvet büyüklüğü dediği için K'nın ağırlığı en büyükken L'nin ağırlığı arkadaşlar en küçük olmalı. Grafiğimiz doğru verilmiştir. Doğru cevabımız 1 ve 3 D seçeneğinde verilmiştir. Eğik düzlem üzerindeki kamyonete eğik düzleme paralel olarak Ömer FÖ, Fatih FV büyüklüğündeki kuvvetleri uyguluyor. Kamyonet ile eğik düzlem arasındaki sürtünme kuvveti önemsiz olup kamyonet ok yönünde sabit hızla hareket ediyor. Buna göre grafiklerinden hangileri doğru çizilmiş olabilir? Arkadaşlar kamyonetin ağırlığına G kadar dediğimizde bu ağırlığın düzleme paralel bileşeni G çarpı açının büyüklüğü alfa kadarsa sin alfa olacak. Kamyonet sabit hızla gidiyorsa net kuvvetin F net'in 0 olması gerekir. Net kuvvetin 0 olması için Fatih ve ağırlığın bileşeni aynı yönlü olduğundan Ömer'in bileşeni bunlara eşit olmalı. F Ömer kuvvetinin büyüklüğü F Fatih artı G çarpı sin alfaya eşittir. Birinci grafiğe baktığımızda Ömer ve Fatih'in kuvvet büyüklüğü eşit demiş. Bu arkadaşlar hatalı. Ömer'in kuvvet büyüklüğü Fatih'ten daha büyük olmalıydı. İkinci grafiğe baktığımızda Ömer'in kuvveti Fatih'ten büyüktür demiş. İfademiz doğru. Üçüncü grafiğe baktığımızda Ömer'in kuvveti Fatih'ten küçük olmuş. Grafik hatalı. Doğru cevabımız yalnız 2. B seçeneğinde verilmiştir. Yakup sürtünmeli yatay düzlem üzerinde durmakta olan G ağırlıktaki kutuyu şekildeki gibi yatay doğrultuda F kuvvetiyle itiyor. Kutunun hareketi süresince kutuya etkeden sürtünme kuvveti Fs'dir. Buna göre F, Fs ve G değeri büyüklüklerin hangileri gibi olabilir? Arkadaşlar biz yüzeyin sürtünme katsayısını bilmediğimiz için sürtünme kuvvetini hesaplarken kullandığımız Fs eşittir K çarpı N, yani K çarpı G bağıntısındaki G büyüklüğü hakkında yorum yapamayız. Çünkü biz K'nın büyüklüğü hakkında bilgi sahibi değiliz. O yüzden biz bu soruyu çözerken arkadaşlar bu bölümü dikkate almayacağız.
Başlangıçta durmakta olduğundan arkadaşlar kutunun harekete geçebilmesi için kuvvet sürtünme kuvvetinden daha büyük olması gerekir. Kuvvet 20, sürtünme kuvveti 12 olabilir. Kuvvet 8, sürtünme kuvveti 6 olabilir. Kuvvet 15, sürtünme kuvveti 20 olamaz. Kuvvet 15 iken sürtünme kuvveti 15'e eşit veya daha küçük olması lazım. 20 olması mümkün değil. Doğru cevabımız 1 ve 2 D seçeneğinde verilmiştir. K, L ve M kuvvetlerinin büyüklükleri arasındaki ilişki grafikteki gibidir. Sürtünmesiz yatay düzlem üzerindeki X ve Y cisimlerine kuvvetleri etki ediyor. Buna göre X ve Y cisimleri için yargılarının hangileri doğru olabilir? Arkadaşlar en büyük kuvvet L'nin, en küçük kuvvet ise M'ninmiş. Birinci öncüle baktığımızda iki cismin de dengede olduğu verilmiş. Bunu sağlamaya çalışacağız. K ve M aynı yönlü, L bunlara zıt yönlüymüş. Örneğin K'nın kuvvetinin büyüklüğü 4, L'nin kuvvetinin büyüklüğü 6, M'nin kuvvetinin büyüklüğü 2 olursa bakın K ve M'de 4 ve 2 aynı yönlü, toplamı 6 yaptı. L zıt yönlü, büyüklüğü 6 olduğundan bu cisim dengede olabilir. Y'ye baktığımızda M kuvveti zeminden geçtiği için bu arkadaşlar harekete katkı sağlamaz. L kuvveti 6, K kuvveti 4 olduğundan bu sistemde net kuvvet sağ tarafa doğru 2 Newton'dur. Sistem dengede kalmaz. Birinci ifademiz hatalı oldu. X'e baktığımızda ivmeli hareket yapar, ivmeli hareket yapar demişiz. İvmeli hareket yapması için net kuvvetin cisme etki etmesi gerekir. Buraya baktığımızda arkadaşlar örneğin L'nin kuvveti 10, K'nın kuvveti 6, M'nin kuvveti 2 olsun. K artı M, K artı M 8 yaptı. L'nin büyüklüğü 10 olduğundan bu sistemde net kuvvetin büyüklüğü 2 Newton yapar ve cisim bu durumda ivmeli hareket yapar. Y'ye baktığımızda M dik etki ettiği için önemi yoktu. L ve K'ya baktık. L ve K için net kuvvetin büyüklüğü arkadaşlar F net 4 Newton yaptı. Net kuvvet varsa sistem ivmeli hareket yapar. Bu ifade doğru olabilir. Üçüncü ifadeye baktığımızda X dengede demiş. Ekranı tekrardan yine temizledim. Arkadaşlar X'in dengede kalabilmesi için K ve M'nin toplamının L'ninkine eşit olması lazım. Örneğin buna 5 diyelim. L'nin büyüklüğü 5 olsun. K'nınki 3, M'ninki 2. Bu durumda K artı M burası 5 yaptı. L'nin kuvveti 5 kadar olduğu için sistem dengede kalır. Net kuvvet 0 yaptığı için. Y'ye baktığımızda M'nin kuvveti yüzeyden geçtiği için önemi yoktur. Burada arkadaşlar L ve K'ya bakacağım. L'nin büyüklüğü 5, K'nın büyüklüğü 3 olduğundan bu durumda net kuvvetin büyüklüğü 2 yapar. Burada net kuvvet etki ettiği için cisim ivmeli hareket yapar. Demek ki bu da doğru olabilir. Doğru cevabımız 2 ve 3 D seçeneğinde verilmiştir.
Fatma içerisinde eşit kütleli su bulunan kovalar, özdeş D1, D2, D3 dinamometreleri ve özdeş tahta bloklar kullanarak sistemlerini oluşturuyor. Bir sisteminde kovayı serbest bıraktığında tahta blok hareket ederken 2 ve 3 sistemlerinde tahta bloklar hareket etmiyor. Sistemi serbest bıraktığımızda hareket etmiş, hareket yönü sol taraf olacak. Burada hareket etmemiş ve burada da yine hareket etmemiş. Buna göre grafiklerin hangileri doğrudur? Dinamometre ağırlığı önemsizmiş. Birinci ifadeye baktığımızda dinamometredeki okunan değerler D3 büyüktür, D2 büyüktür, D1 olmuş. Arkadaşlar burada kovalar özdeş olduğundan ağırlıkları eşit ve G kadar olsun. İkinci ve üçüncü sistemler hareket etmediği için net kuvvet sıfırdır. Bu durumda dinamometrelerde okunan değerler eşit ve G kadardır. Birinci sistem hareketli olduğu için dinamometredeki değer G'den daha küçük olmalı. O zaman D2 D3 eşit olacağı için grafiğimiz hatalı oldu. İkinci grafiğe baktığımızda takoz etkiden sürtünme kuvveti. Arkadaşlar grafiğe baktığımızda takozlardaki sürtünme kuvvetleri 2 ve 3'te eşit olmuş, 1'de daha küçük olmuş. Burada arkadaşlar sistemi çeken kuvvet G kadar, sistem hareketli olduğundan sürtünme kuvvetinin büyüklüğü G'den daha küçük olmalı. Cisim durgun olduğunda ikinci sistemde sistemi çeken G kadarsa buradaki sürtünme kuvveti G eşit. Yine üçüncü sistemde sistemi çeken kuvvet G kadar olduğundan ve sistem hareketli olmadığından sürtünme kuvvetinin büyüklüğü arkadaşlar G kadardır. Bu durumda bakın ikinci ve üçüncü sistemlerde sürtünme kuvvetleri eşit G kadar, birinci sistemde G'den daha küçüktür. 2 ve 3'te sürtünme kuvveti bakın eşit, 1'de daha küçük, grafiğimiz doğru olmuş. Üçüncü öncüle baktığımızda takoz etkiden net kuvvet. Arkadaşlar 2 ve 3'te sistemler hareketli olmadığı için net kuvvet sıfırdır. Birinci sistemde sistem hareketli olduğu için net kuvvet sıfırdan büyüktür. Demek ki grafiğimiz doğru verilmiş. Doğru cevabımız 2 ve 3 E seçeneğinde verilmiştir. Arda yatay sürtünmeli düzlem üzerindeki oyuncak araba kasasını birinci sistemde içi boş, ikinci sistemde içi dolu olacak şekilde eşit kuvvetle çekiyor. Araba ile yatay düzlem arasındaki sürtünme kuvvetinin büyüklüğü Fs, arabaya etkeden net kuvvetin büyüklüğü F, arabanın hareket ivmesinin büyüklüğü A'dır. Buna göre grafiklerin hangileri doğru çizilmiş olabilir? Arkadaşlar sürtünme kuvveti Fs K çarpı M'dir. Birinci sistemde arabanın içi boş, ikinci sistemde arabanın içi dolu olduğundan ikinci sistemde yüzeye gelen tepki kuvveti birinci sistemden daha büyük olur. Yüzeyin tepki kuvveti arttığı için sürtünme kuvveti artar. İkinci sistemde sürtünme kuvveti birinci sistemden büyük olmuş. Birinci grafiğimiz doğru. İkinci grafikte arabaya etkeden net kuvvet F. Arkadaşlar net kuvvet eşittir F eksi Fs kadardır. Burada arkadaşlar Arda sabit F kuvveti uygulanmış. İkinci sistemde sürtünme kuvveti daha büyük olduğu için ikinci sistemdeki net kuvvetin büyüklüğü daha küçük olmalı. İkinci sistemde net kuvvet bakın daha küçük olmuş. Grafiğimiz doğru.
Newton net kuvvet eşittir M çarpı A demişti. Net kuvvetin küçük olduğu yerde ivme de arkadaşlar küçük olmalı. Burada grafiğe baktığımızda birinci ve ikinci sistemlerde ivme eşit olarak verilmiş. Grafiğimiz hatalı. Doğru cevabımız 1 ve 2 C seçeneğiyle verilmiştir. Elif yatay tahta ve mermer üzerine özdeş KL tahta bloklarını özdeş PR dinamometrelerin uçlarına bağlıyor. Yatay düzlem paralel dinamometreleri FP FR büyüklüğündeki kuvvetleri çektiğinde K ve L blokları eşit ivmeyle hareket ediyor. Tahta yüzeyin sürtünme katsayısı mermer yüzeyin sürtünme katsayısından büyük olduğuna göre grafiklerin hangileri doğru çizilmiştir? K tahta büyüktür, K mermer yüzeymiş. Arkadaşlar 3. grafiğe baktığımızda cisimleri etkeden net kuvvetler. Net kuvvet eşittir, F net eşittir M çarpı A'dır. Soru kökünde arkadaşlar buradaki blokların özdeş olduğu verilmiş. O zaman kütlesi aynı. Ve burada eşit ivme ile eşit büyüklükteki ivme ile hareket ettiği de verilmiş. O zaman bu da aynıysa net kuvvet büyüklüğü K ve L cisimleri için aynı olmalı. Grafiğimiz doğru. Sürtünme kuvveti F ise K çarpı N'dir. Yatay düzlemde olduğundan sürtünme kuvveti KMG'dir. Yer çekimi buradaki K ve L için aynı. Soru kökünde özdeş KL dediği için kütlesi aynı. Burada arkadaşlar tahtanın sürtünme katsayısı büyük olduğundan tahta etkeden sürtünme kuvveti F sürtünme tahta mermere etkeden sürtünme kuvvetinden büyük olmalı. Bu durumda ikinci grafiğimizde doğru olmuş oldu. K etkeden sürtünme kuvveti L'den büyüktür. Birinci grafiğimizde dinamometrede okunan değer demiş. Arkadaşlar burada net kuvvet büyüklüğü aynı. Bu durumda net kuvvet büyüklüğü aynı olmasını istiyorsak sürtünme kuvveti büyük olanın tahtadaki sürtünme kuvveti büyüktü. İpteki gerilme kuvvetinin arkadaşlar daha büyük olması gerekir. Net kuvvet dinamometrede okuduğumuz değer FP eksi FC kadardır. Net kuvvet büyüklüğü aynı ise sürtünme kuvveti büyük olan sistemde okuduğumuz değerin daha büyük olması gerekir. Tahta yüzeyde sürtünme kuvveti büyük olduğundan okunan değer daha büyük olması gerekir. Birinci grafiğimizde doğru oldu. Doğru cevabımız E seçeneğiyle verilmiştir. Sürtünmeli düşey duvar üzerindeki M kütleli X cismi F büyüklüğündeki kuvvetin etkisinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre grafiklerin hangileri doğru çizilmiş olabilir? Sistem dengede ise bu sistemdeki net kuvvetin sıfır olması gerekir. F kuvvetinin bir tane düşey doğrultuda ve bir tane yatay doğrultuda bileşeni vardır. Açı alfa kadar olduğundan düşeydeki kuvvet büyüklüğü F çarpı cos alfa, yatayda F çarpı sin alfadır. Cismin ağırlığı aşağı doğru mg kadar gelir. Buradaki X cismi yukarı doğru veya aşağı doğru gitmek ister. Gidebilir daha doğrusu. F kuvveti mg'den büyükse F büyüktür mg ise bu cisim arkadaşlar yukarı doğru hareket eder. Cisim yukarı doğru hareket etmek istediğinden dolayı cisme etki eden sürtünme kuvveti aşağı doğru gelir. Eğer burada arkadaşlar sistemi tekrardan çiziyorum. Sağ tarafa doğru gelen kuvvetin büyüklüğü F çarpı sin alfa idi. Yukarı gelen kuvvetin büyüklüğü F çarpı cos alfa. Aşağı doğru ağırlığımız mg kadar geldi X cismi için. Eğer burada arkadaşlar mg büyüktür F çarpı cos alfa ise bu durumda sistem aşağı doğru hareket etmek ister. Sürtünme kuvveti bakın yukarı doğru gelir. Sistem dengedeyken aşağı gelen toplam kuvvet yukarı gelen toplam kuvvete eşit olmalı. Burası birinci sistem, burası ikinci sistem olsun. Birinci sistem için sistem dengede ise aşağı gelen kuvvetlerin toplamı yukarı gelenle eşit olacaksa bu durumda F çarpı cos alfa eşittir mg artı Fs olmalı. İkinci durum için ise sistem dengedeyken aşağı gelen yukarı gelen kuvvetle eşit olacaksa bu durumda yukarı gelen F çarpı cos alfa artı Fs eşittir mg olmalı. Birinci grafiğe baktığımızda sürtünme kuvveti x'in ağırlığından büyük olabilir mi? Şimdi sürtünme kuvveti x'in ağırlığından büyük olabilir mi? Burada sürtünme kuvveti arkadaşlar birinci ifadeden yola çıkarak açıklayabiliriz. Sürtünme kuvveti Fs. X'in ağırlığı arkadaşlar mg. Bu iki büyüklük aynı tarafta. Örneğin bunun büyüklüğü 3 Newton iken bunun büyüklüğü 5 Newton, 3 Newton iken 3 Newton veya 3 Newton iken 5 Newton olabilir. Burada ağırlık ve sürtünme kuvvetleri aynı tarafta olduğundan birbirine eşit veya herhangi biri diğerinden daha büyük olabilir. Birinci grafiğimiz doğru olabilir. İkinci grafiğe baktığımızda F kuvveti sürtünme kuvvetine eşit olabilir mi? Bakın onu da ikinci sistemden söyleyebiliriz. F kuvveti ve sürtünme kuvveti aynı tarafta olduğundan bu kuvvetlerin büyüklükleri birbirine eşit olabilir ya da F Fs'den büyük ya da küçük olabilir. Grafiğimiz doğru çizilmiş olabilir. Üçüncü grafiğe baktığımızda F kuvveti cismin ağırlığından büyük olabilir mi? F kuvveti ağırlıktan, bakın bunu arkadaşlar ikinci grafikten çıkartabiliriz. F çarpı cos alfa artı Fs mg'dir. Burada arkadaşlar cos alfa ile çarpmak demek değerini küçültmek demek. F'nin değeri küçüldü. Fs'yi topladım, mg eşit olduğuna göre burada F büyüktür mg olabilir. F eşittir yine mg olabilir ya da F küçüktür mg olabilir. Grafiğimiz doğru çizilmiş olabilir. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir.